20 Aralık 2015, Çekim 29. Abi yemeklerimizi yedik, zeytinyağlılarımızı yedik, çorbamızı içtik, şarabımızı içtik en son. Ve sıra geldi yemeğin olmazsa olmazı tatlılar. Tatlılarla ilgili bize ne dersin?
Şimdi Ayvalık'ımızın bütün bilinmeyen, Türkiye'mizde bilinmeyen yerlerinden duyup da soranlar oluyor. Özellikle bana soranlar oluyor. Ben hatta buradan Ankara'lara falan oraya buraya lor tatlımızı gönderdim. Lor tatlısı Ayvalık'a ait Ayvalık imalatı icadı olan bir tatlıdır. Bunu kim yapmıştır? Bunu sadece Ayvalıklı birisi yapmamıştır. Bizim İmren Pastanesi, Terat abi, Allah ömürler versin, o da bir tarihtir. Onun kardeşi, Allah rahmet eylesin, Mustafa abi. Şimdi onların, yani Terat abi ilk Güler Pastanesi'ni açmadan önce bizim hal girişinde orada tahin helvası bilmem ne sattıkları veyahut da sabah börekleri yaptıkları küçücük bir dükkanları vardı. Aradan bir zaman geçti. Mustafa abi birazcık alkole düşkündü. Bir gün adamın bir tanesi Ankara'dan buraya gelir. Mustafa abiyle tanışırlar. Onlar otururlar, işte börek yapmaya, onu yanına alır, Mustafa abi mekanlarına alır. Börek imalat yapmaya başlarlar. Bunlar kendi kendine bir gün oturmuş kafa çekerlerken derler ki, ya buraya ait bir şey icat edelim, bir şeyler yapalım. Ne yapalım? Loru çok beğenir adam ama. Adam sanatkar bir insan, o Ankara'dan gelen. Tutarlar, lor, irmik, çok az un karıştırıp bir nesne meydana çıkarlar. Onu şurupla şuruplarlar ve müthiş güzel bir lezzet olur. Mekanın cam mekanına koydukları zaman, o zaman da Terat abiler şeye geçmiştir. Şimdiki Güler Pastanesi'nin olduğu yere geçmiştir. Koyarlar. Gelen bir de yer müthiş, çok güzel bir lezzet. O günden sonra Ayvalık'ın lor tatlısı orada meşhur olur. Ama bugün o kadar yer var ki, yani benim bildiğim yer var, onlardan çok üstünlüğünü yapar. Lor tatlısında hikayesi budur. Yani kimse ben icat ettim, ben imal ettim demesin. Onun imalatçısı, icatçısı Mustafa abi ve o Ankaralı arkadaşımızdır.
Peki bir de lor peyniri tatlısı var. Herhalde o böyle reçelli, tuzsuz olursa güzel olur.
Reçelli.
<laughs> Daha güzel olur.
Geçen akşam yediğimiz güzeldi ama tuzlu lordan yapılmıştı.
Evet.
Hayır. Ha şimdi lor neden tuzlu? Zaman değil. Onu tuzlayarak bugüne kadar saklamak istiyorlar. Haklı olarak doğrudur. Lor İçine hiçbir tuz, şu bu konulmayan zamandaki tadıdır. Ha, o lorun üzerine dökülen, ben ballısını severim ama şeyle, reçelle, vişne reçeliyle güzel.
Reçelle, vişne reçeliylemiş. Fena fena değildi.
Güzeldi ama değil mi? Ama o tuz olmamalı içinde. Tatlı tuz şey bağırırdı adam. Tatlı tuzlu boza. <laughs> Ekşi tatlı boza. Bu ekşi tatlı bozaydı.
<laughs> Bozacılık vardı yani Ayvalık'ta.
Var tabii. Var tabii.
Ondan biraz bahseder misin madem?
Var tabii. Yıllar öncesinde bir bakarsınız hala var ama. Adamın bir tanesi bağırır. Ekşi tatlı boza. Ben bozanın ne olduğunu bilmiyorum. Bir akşam evimde indim aldım. Hangisinden? Ekşisinden. Yedik, içtik. Hani yanında
Leblebi olur.
leblebiyle falan. İşte bizim reçel de tuzlu olduğu için, lor tuzlu olduğu için pek lezzet vermedi. Bunu dinleyen, bunu seyreden arkadaşlarımız bana hak vereceklerdir. Onlar da bunu yiyorlar, yapıyorlar. Ama dediğim gibi tuzsuzunu tercih ederler. Lorumuz da, Ayvalık'ın loru da hiçbir yerde yok.
Peki Cihat abi bir de Güler Pastanesi'nin şimdi hani yeni nesillerin üretmiş olduğu bir de şeyi var.
Murat, sakızlı kurabiye mi?
Sakızlı kurabiyesi var.
Bak hep demeden anladım. Şimdi Murat arkadaşımız haklı olarak onun kendisinin imal ettiğini, kendisinin icat ettiğini söylüyor. Hakikaten burada böyle sakızlı kurabiye bilmem ne mevzu yoktu. Son zamanlardaki bu medyada gördük. Kendisiyle de konuştum. Böyle bir şey, onun içinde de kül var biliyorsun değil mi?
Yok, onu bilmiyorum.
Tabii. O tür kurabiyeler külle yapılır. Kül suyunla yapılır. Evde biriktirilen küller bir suya yatırılır. Üzerinden suyu alınır. Kurabiyeler özellikle onun. Ha, zamanında Allah rahmet eylesin annem evde yaptığı kalbura basmaları, ona benzeyen tatlıları kül suyundan yapardı. Ne hikmeti varsa bilmiyorum ama kül suyu. İşte Murat da ondan yaptığını söylüyor.
Kül temizlikte kullanıyor ya belki hani suyun böyle hani bir kokusu varsa şeyi onu almak için kullanılmış olabilir mi acaba?
Onu bilmiyorum.
Ha?
Onu bilmiyorum.
Şimdi hani böyle düşündüm bir anda.
Ama bak bir kül nelere kadir oluyor.
İyi.
Kadir oluyor. <laughs>